Bu yalan dünyada kimsenin katırını yıkma, motorunu yıkma. Allah'ın emrinden çıkma, çayını demle, tavuğunu yemle. Bu darakçı dayını dinle, sobanı yak, misafirine bak. Köyümün adı Yağbasan, babamın adı Hasan, anamın adı Satu, olduğun yerde otur. Bu sözleri dinle, bir ibret getir. Tuvalet Allah mıydı, Alfua'da dallak mıydı, aşağıda şallak mıydı, yoksa Cenab-ı Allah mı dedi? Ben bunları sadece sizlere değil, gencine, kocasına, cahiline, hocasına, alimine, zalimine, dağdaki çobana, köydeki şabana, rahmetlik babama hepsine konuşuyorum. Kim dinlerse dinlesin.
Anadolu'm. Nakış nakış işlenmiş her bir yanı. İlmek ilmek terlenmiş her bir köşesi. Anadolu'nun gizli nakışlarından bir tanesi. Durağan. İç Anadolu'dan doğal limanı olan Sinop'a gelen yolların hepsi Vezirköprü, Durağan, Boyabat çizgisinden geçmektedir. Sinop'tan Anadolu'ya da yollar bu çizgi üzerinden geçmektedir. Bu yollar Selçuklular ve Osmanlılar döneminde olduğu gibi Cumhuriyet döneminde de önemini korumuştur. Tarih boyu önemli uygarlıkların konup göçtüğü Durağan sadece bir durak noktası değildir. Çevresindeki dağları, tepeleri sarıp sarmalayan yeşil bitki örtüsü, tertemiz havası ve henüz keşfedilmeyi bekleyen doğal güzellikleriyle Durağan kelimenin tam anlamıyla Kuzey Anadolu'nun saklı cennetlerinden birisidir. İlçe merkezinde bulunan Kervansaray hem ilçeye adını vermiş hem de çok önemli konukları ağırlamıştır. Tarihsel süreçte Selçukluların ve Osmanlıların ordularının buraya karargah kurmaları ve çevre savaşları ile ilgili hazırlık yapmaları Durağan'a ayrıcalık kazandırmıştır. İlçenin en önemli tarihi eserlerinden olan Durakhan Kervansarayı 1265 yılında Pervaneoğulları zamanında Pervane Muhittin Süleyman tarafından yaptırılmıştır. 1989 yılında restore edilen tarihi han, yerli ve yabancı turistler için ilgi çekici bir yer haline dönüştürülmüştür.
İsmail Bey Camii en büyük ve en eski camidir. 1867 tarihinde Osmanoğulları zamanında yapılmıştır. Durağan Kervansarayı'nın hemen yanındadır. Caminin iç bölmelerinde bulunan minber, kürsü ve diğer ahşap aksamlardaki el oymaları, ahşap oyma sanatının en seçkin örneklerini yansıtmaktadır. İlçeye yakın mesafelerde bulunan kaya mezarları içerisinde en önemlileri Terelek Kaya Mezarı ve Ambar Kaya Mezarlarıdır. Milattan önce 6 ve 7. yüzyıllarda yapıldığı sanılan bu kaya mezarları Hitit, bazı kaynaklarda ise Paflagonyalı belirtilmektedir. Buzluk Yaylası'nda Camisi'nin yapılış tarihi kesinlikle birlikte mimari açıdan üzerinde düz ahşap kertme olarak inşa edilmiştir. İlçe merkezinden ayrılıp yüksek rakımlara tırmanmaya başladığınızda sizi karşılayan ilk yer Buzluk Mağarası'dır. Durağan'ın en enteresan turistik gezi noktalarından birisi olan mağara, Buzluk Yaylası Yangın Gözetleme Kulesi'nin hemen yanı başındadır. Bölgede buzdolapları kullanılmazken buradan buz çıkarılarak yaz aylarında içme sularını soğutmada kullanıldığı ve 1960'lı yıllara kadar çıkarılan buzlar ilçe merkezine getirilip pazarda satıldığı söylenmektedir. İlçede ilginç sarkıt ve dikitleri bulunan başka mağaralar da bulunmaktadır. Uçsuz bucaksız çam ormanlarının arasından geçip Geyik Ardıcı suyu mevkiine geldiğinizde oluklardan akan buz gibi sular ve ağaçların sizi içine hapsettiği mesire alanı ve oksijen başınızı döndürür. Ve ağaçların arasından göz kırpan güneş ışıklarının seyri sizi dinlendirir.
Durağan'dan yükseklere başınızı alıp gitmek istediğinizde sizi karşılayacak o kadar çok güzellik var ki, ister otomobille, isterseniz sırt çantasıyla gelin, haftalarca gezebileceğiniz kadar enteresan doğal güzellikler mevcut. Yukarılardan aşağılara bakın ya da aşağılardan yukarılara. Baktığınız her yerde Durağan'ın eşsiz güzellikleriyle karşılaşacaksınız. Adadağı'ndan Durağan manzaraları. Akkır mesire yerinin havası. Durağan'ın hemen yanı başında adeta içinde yer alan ikiz göletleri. İlçenin ekonomisini besleyen yemyeşil pirinç tarlaları. Yaylalarda bulunan ilginç ağaç oluşumları. Kızılırmak Kanyonu. Çok yakında tüm Türkiye'ye can verecek Durağan Boyabat Hidroelektrik Santralini çevreleyen doğal oluşumlar. Gökırmak'la Kızılırmak'ın Durağan yatağında birleştiği noktada yarattığı renkli hayat cümbüşü ve daha birçok güzellik sizleri kendine hayran bırakır. İlçe merkezinde ve köylerde bulunan Durağan evleri, ilginç mimari tarzıyla Türk sivil mimarisi açısından önem arz etmektedir. Henüz adından bahsedilmeyen Durağan evleri, çok yakında yerel yönetimin de girişimleriyle görücüye çıkmaya hazırlanıyor. Şifalı otların, çiçeklerin ve ağaçların olduğu bir coğrafyada şifalı bal olmaz mı? Yarışmalarda tadı ve doğallığıyla dereceye giren Durağan balları tam bir şifa kaynağı olarak Durağan'ı çevreleyen köylerde üretilmektedir.
Durağan'a 25 kilometre mesafede yer alan Karataş Köyü Şelalesi ve diğer şelaleler, turistik değer taşıyan önemli doğal oluşumlardandır. Özellikle Karataş Köyü Şelalesi, farklı yapısıyla Türkiye'de sayılı şelalelerdendir. Çevresinde birçok güzellikleri saklayan Durağan'da 200 yılı aşkındır yapılan dokumacılık bugün hala devam ettirilmektedir. Evlerde kurulu dokuma tezgahları, renk renk duygulanışları gelecek kuşaklara taşımaktadır. Dokunan ürünler gerek yurt içinde gerek yurt dışında ilgi görmektedir. İlçe merkezinde çok eskiden beri yapılan kalaycılık ve bakırcılıkta Durağan'da son iki usta bu önemli zanaatları yaşatmaya çalışmaktadır. Alevlerin içerisinde bakıra kalay çeken bu ustalar artık türlerinin son örneği olmaktan da üzüntü duymaktalar. Durağan dolu bir kent. Sepet yapan romanlar. Hiçbirimizin evinde olmayan beşikleri. Tahta bu kentte görebileceğiniz görüntülerdendir. Gezgin durakladı. Siz cennetin kapılarını araladı. Siz de bilirsiniz ki kitaplara ve Durağan, muhteşem doğal güzelliklerin cüretkarca yaratıldığı bir kent. Bu filmi izleyen sizler, gezi duraklarınıza Durağan ilçesini mutlaka ekleyiniz. Bizden söylemesi.
Doğası, tarihi ve tertemiz havasıyla Durağan turistik bir cazibe merkezidir. Sizleri Durağan ilçemize davet ediyorum. Bu kenti tanımaktan memnun kalacak ve buradaki güzellikleri asla unutamayacaksınız.